Herkese merhabalar. Ultimate Team'in otuz sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda yine paket açacağız. Biliyoruz bir şey çıkmayacak ama yine de biz açalım, ne olur ne olmaz. Onun dışında kadro kurma görevlerinde oyuncular var. Onlara da bakacağız. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi oyunculara geçelim. En son Felipe Anderson gelmişti. Aynen, ondan önce de Alexandro geldi. Bir Alexandro'ya bakalım ilk ne istiyor? seksen dört istiyor ve seksen altı istiyor. Yani ya Alexandro'nun zaten en büyük artısı Ronaldo'yu bağlamak olacak. Yüksek orta çalışma oranı var. üç üç, bir seksen boyunda. Alexandro zaten iyi bir bek ama yani özellikleri gayet iyi. Mantıklı bir seçim olabilir. Özellikle Ronaldo düşünüyorsanız bağlamak açısından kesinlikle mantıklı olacaktır zaten. Benim sol bekte Mendy var. Ronaldo gelirse nasıl bağlarım diye düşünüyorum. Yani Ronaldo'yu zaten almayı düşünüyorum. Ama tabii ki paket şansımızın iyi olması lazım. Onun dışında yani Semedo ile bağlayabilirsiniz Ronaldo'yu, o da var. Ama Alexandro e, mantıklı bir seçim olur. Eğer yani yapılacak e, S B C'ler arasında bence bu. Felipe Anderson. Felipe Anderson bayağı iyi görünüyor şu anda. doksan iki seksen dokuz driblingi var. Şutu ve pası da hiç fena değil. Yüksek orta. Driblingi bayağı iyi. Bayağı iyi. yetmiş dokuz dayanıklılığı var. Ne özelliği varmış? Plase şut, doğal yetenek. Güzel plase şutu da var. Yani Porto'nun durumunu tam bilmiyorum ama ne istiyor? Bir dakika, istediğine göre şu anda karar vereceğim. seksen dört rating istiyor. Bence yapılır. Ya Porto'nun durumunu dediğim gibi bilmiyorum ama yani çok iyi bir yedek bile olur şu anda. Ben bir yapmayı düşünebilirim Felipe Anderson'u. Porto zaten çıkacaksa kesinlikle yapın. Yani bence yapın. Porto gruptan çıkacaksa kesinlikle yapın. Heung-min Son var. Son'u zaten anlatmaya gerek yok. Yani bu kart kanat oynamaz. Direkt forvet. Ben yapmayı düşünüyorum aslında. Yorumlarda da belirten arkadaşlar oldu. Yani Son'un zaten bitiriciliğini hepimiz biliyoruz. Benim aklıma takılan şey sadece çeviklik dengesi. Ama e, yani Werner'le oynadıktan sonra Son benim için harika olacaktır. Ama çok pahalı tabii ya. Yani seksen beş, seksen altı, seksen sekiz ve seksen yedi. Yapabiliriz. Elimizde çok oyuncu var. Ama bir düşüneceğim. Yani şu perşembenin ödülleri yine her zamanki gibi çok kritik olacak. Onun dışında Atal'ı zaten biliyoruz. Evet, başka da bir şey yok. Bu görevi ben yapmadım. Gerek yok. Yani U C L nadir oyuncu. yetmiş beş nadir bile var. O yüzden e, gerek yok. Evet, şimdi paketlerimize geçelim. Bu arada üç yüz yedi K paramız var. Benim e, şeyler hala duruyor. Yatırımlar hala duruyor. Biraz bir kıpırdadı. Mesela ne kadar almışım? Loris'i on sekiz yirmi beşe almışım. Şu anda ne kadar?
Yani on dokuz teklif var. on dokuz yedi yüz elli teklif var. Herhalde bir yirmi ikiye yirmi üçe gidiyor. Evet, yirmi üçe. Ha, biraz daha bekleyeceğim. En azından şu Mbappe çıkana kadar, ayın oyuncusu Mbappe çıkana kadar bekleyeceğim. Fabinho'lar ne oldu mesela? Fabinho'lar on yedi yedi yüz elliye falan almıştım aynen. Fabinho'lar da aynı şekilde bir üç dört K artış var. Yani satabiliriz tabii ki ama biraz daha yükselsin istiyorum. Navas'ı mesela kaça almışız? on yedi yedi yüz elli. Navas da aynı şekilde. Hepsi bir iki üç K artmış durumda şu anda. Yani burada yine satılacak çok oyuncumuz var. Fabinho'lar var. Bakacağız. Ben yine bekleme taraftarıyım biraz. En azından şu Mbappe çıkana kadar. O zamana kadar işte paketlerden güzel bir şeyler çıkarsa tadından yenmez. Şimdi paketlerimize geçelim. Evet, on bir tane paketimiz var. Bu on bir paketten en kötüsü hangisi? Bir tane bir nadir oyuncu olan vardı. Evet, şunu açalım ilk. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Yani her paketten her oyuncu gelebilir. O yüzden e, paketin içeriğine çok bakmıyorum. Bundan bir şey gelmedi ama. Yani benim de başıma geldi. Yani e, saçma paketlerden saçma oyuncular çıktığı oluyor. O yüzden e, çok paket ayırt etmeden açmak lazım. Ben az nadir olanları ilk açıyorum. Bunda da üç nadir var. Bakalım belki güzel bir şey gelebilir. Hadi. Board geldi. Mendy verir misin? Vallahi Mendy ver be. Hadi. Geliyor mu? Yapma be. Lacazette. Güzel. Güzel. Lacazette iyi. seksen üç. Ama işte Mendy ver. Ya Mendy'yi ver de ben de kendiminkini satayım. Güzel. Yani işte görüyorsunuz mesela e, bir hafta önce Jumbo Nadir oyuncu paketi açmıştık. İçinden board çıkmamıştı. Bundan mesela içinde üç nadir var. Onda yirmi dört nadir vardı. Board çıkmadı. Bunda üç nadir var. Board çıkıyor. O yüzden ya paketin içeriğine çok fazla bakmayın. Tabii ne kadar nadir olursa o kadar olasılığı fazla ama her paketten e, iyi oyuncu çıkabilir. Evet, bundan sonrakilere bir de şunu açalım. Premium altın oyuncu paketini açalım. Sonra da Jumbo Premium altın paketini açacağım. Evet, mesela bundan hiçbir şey gelmedi. Bu paket zaten çok garip bir paket ya. Hiçbir şey gelmiyor bundan. Bu Premium altın oyuncu paketi üç tane nadir var içinde. Hiçbir şey geldiğini görmedim ben bu paketten. Evet, Jumbo Premium altın paketi. Bundan e, FIFA on dokuzda bu paketten FIFA on dokuzda arkadaşım bana Ronaldo çıkarmıştı. Cristiano Ronaldo. O yüzden bu pakete her zaman ayrı bir ilgim var. Carlos Vela geliyor.
Evet, onun dışında bir şey yok. Evet, artık iyi paketler var. İki tane nadir oyuncu paketimiz var. Bunların bir tanesi galiba satılamazdı. Evet, küçük nadir karışık oyuncu paketini açalım. Gelir mi bir şey? Gelmedi. Sağlık olsun. Zaten iki tane altın vardı. He, paketin hepsi nadirdi ama iki altın vardı. Güzel. Ödüllerden de artık e, satılabilir almak istiyorum. Çünkü kulüpte çok satılamaz oyuncu oldu. Kopyalarını da değiştiremiyorum. O yüzden artık büyük bir ihtimal satılabilire döneceğim. İyi bir şey çıkarsa da artık satarım. Hani en azından e, kadromu şekillendiririm. Şu üst düzey karışık oyuncu paketini açalım. İçinde dört tane altın var. Hiçbir şey gelmedi. Ha, o şey mi geldi yoksa? Yok, gerçekten bir şey gelmedi. Ya şu paket açılımı artık bizim klasik oldu. Pazartesi ya da salı günü geliyor. Yani ya salı ya çarşamba geliyor, pardon. Ya pazartesi, salı, çarşamba, bu üç günden birinde oluyor. Ama artık bir kere beni şaşırt da güzel bir şey çık be. Vallahi yoruldum. Hadi. Hadi bize de bir şeyler ver. Biz de biraz kadromuzu güçlendirelim. Yok. Kadromuz aslında şu anda güçlü zaten. Ama e, tabii ki daha iyi oyuncular lazım. Çok hızlı bir şekilde Neymar'a ulaşmam lazım. Yani bu kadroya Neymar'ı eklemem lazım. Yoksa yani bu kadroyu sattığım zaman zaten Neymar'ı alabiliyorum. Ama e, onu istemiyorum. Evet, bu üst düzey altın oyuncu paketini de açalım. Bu az önceki S B C'den geldi. Gelir mi bir şey? Hiç hiçbir şey gelmedi. Ha, bu geldi. Tamam. Bunu görünce seviniyorum artık çünkü hani arkası olabiliyor. Board, walkout, herhangi bir şey yok. Evet, son üç paketimiz. Mega paketi açalım. Artık bunlardan bir şeyler gelsin lütfen. Yani gidiyorsun altı oyunculu paketten bana board veriyorsun ama mega paketten çıkmıyor işte, yani bunu demeye çalışıyorum. İyi paket her zaman iyi vermiyor. Şuraya bak, pakete bak. Yani şuradaki tek para eden adam herhalde Zidane ya. Vallahi Zidane ya. Kralın futbolculuğu da ayrı kazandırıyor. Teknik direktörlüğü de ayrı kazandırıyor. Satalım. Vallahi Zidane çıksın her zaman daha iyi. En azından beş K'ya gidiyor. Evet, son iki paketimiz. İkisi de nadir oyuncu paketi. Yani bir şey gelmesi lazım ya. Bence yeter artık. Board geldi. Walkout gelmedi. Inform geliyor. Mısır, Santrafor. Kim bu? Alsoma. Arkası olabilir. Arkası olabilir.
Yani iki tane seksen üç var, güzel. Zaha yani çok iyi bir oyuncu değil. Bir ara kullandım. Evet, bu satılamaz bir paketmiş. Güzel. Öbürü büyük ihtimal satılabilir. Yani öyle hatırlıyorum. Bakalım. Son paketimizi de açıyoruz. Bir tane walkout alabilir miyiz artık lütfen? Lütfen. Geldi. Hadi. Bak kolu da bıraktım. Inform geldi ama yapma ya. Aa bu şey UEFA Avrupa Ligi. Ya. Abi Sissoko verseydim bari ya. Grimaldo güzel. Tamam güzel. Güzel. Grimaldo iyi. En azından yani iyi bir şey çıktı. Hani farklı bir kart gördük. Arkası? Arkasında bir de Sissoko mu? Güzel paket. Güzel paket. Bayağı iyi paket. Aa bu da satılamazmış. Yanlış hatırlıyorum. Grimaldo iyi ya, iyi. İyi bir kart yani, iyi bir sol bek ama sanki statlarına göre biraz şey gibi ya, abartılmış gibi. Yani seksen yedi hız, şutu az, dribble ama driblingden dolayı kurtarıyor, evet. Driblingi bayağı iyiymiş. Güzel, D H'ya da geldi. Ama zaten çok para etmiyordur. Aynen. Ha, güzel, en azından e, UEFA Avrupa Ligi neydi bu? Aynen. UEFA Avrupa Ligi final yolu. Güzel. Bunları şimdi uğraş dur. Sissoko gelseydi harika olacaktı ya. Yani Sissoko kaç? sekiz yüz dokuz yüz K bir şeydi. Zaten o şeyi gördüm. Sarı ışığı gördüm. Dedim ya Inform ya UEFA Avrupa Ligi. Sonradan zaten Fransa, e, İspanya bayrağını görünce e, pek şeyim kalmadı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.